Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün size zincirden zırh yapımını göstereceğim. Öncelikle yanımıza alacağımız itemlar ateş olacak ki elli bir yazdığımızda ha bir de miktar yazacakmışız. altmış dört yazalım. Fazlacana yapalım. Oyuncu bulamıyor. Ha. Şuraya benim oyun ismim neydi lan? Evet. Şöyle yaptığımızda verilmiş olacak ateş. Şimdi bir de crafting table alalım. Vay, evşimat. Evşimat ne lan? X P işte. Hmm. Crafting table alalım. Ve bunu şimdi buraya koyduk. Bu büyük ihtimal inventory'de çıkmayabilir. Creative'de bile. Ateşi nasıl elde edebileceğimizi bilmiyorum. Ve galiba sadece böyle elde ediliyor. Genelde Hunger Games'te çıkıyor bunlar zaten. Normal hiç rastlamadım. Orada şunları da koyalım. Evet. Aa, diyaları çıkaralım. Şunları takalım. Böyle değişik bir görüntümüz olacak. Müthiş kılıcımızı da alalım. Ve böyle bir tipimiz olacak. Skin'i Mexican Search'ten yaptım. Jack Sparrow skin'i. Hatta şöyle daha rahat göstereyim. Evet, böyle. Arkası da böyle. Ve bu da benim müthiş kılıcım. Bir deneyelim bakalım. Ve can çekişiyor. Oha, üzerinden şey çıktı. Evet, bu da bizim channel'ın logosuydu bir ara. Bu benim berbat iğrenç evim. Minicik. Daylight sensör denemesi. Enchant odası. Ve bu da almaya üşenmiştim şunu. Vay. M üçe basınca böyle oluyor. Bir de mesela elim boş. Orta mouse'un tıkına bastığında elime ahşap kapı geliyor. Mesela şimdi şunu bir depolasak. Bunu depolamayız. Şunları atalım. Burada domuza binmeye olta falan var. Şuradan atlayalım. Evin alt katı falan, yani berbat bir ev. Neyse. Bu videodan bu kadar. Kanala subscribe olmayı unutmayınız. Görüşürüz.